Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Eudora oynayacağım.
To life.
Dünkü videoda ne oynayayım diye bir yorum atmıştım yorumlar kısmına. Ee, elli tane farklı çar gelmiş. Ben de hiçbirinizin kalbi kırılmasın diye hiçbirinizin söylediği çarı çekmiyorum.
To change the world starts by changing yourself.
<laughs> Canım ne istediyse onu çekiyorum. <laughs> Şimdi birinizin dediğini ya- yapsaydım olmazdı, anladınız mı? Hani diğeriniz üzülürdünüz, diğerleriniz üzülürdünüz.
Who has the last laugh?
Ben de dedim ki üzülüyorsanız hep beraber üzülün. <laughs> Ben ne istiyorsam onu oynayayım dedim. Ve girdim Eudora oynuyorum.
Life to magic.
Ee, çok güçlü bir çar olduğunu düşünüyorum.
Magic to life.
Özellikle atılan ganklerde gerçekten çok kaliteli işler çıkartabiliyor. Ee, mesafenizi tabii korumanız ve çok dikkatli oynamanız lazım.
What limits you is not
Bu level'larda bile hani ikinci yetenek ve üzerine birinci yetenek kombosu çok fazla vuruyor.
but the way use it.
Bekle. Büyük ihtimalle buradan Roger gelir. Yani geliyorlar.
First blood. An enemy has been slain.
Çok güzel. Ses kasamasam da hani oyunun rotasyonu belli, tamam mı? Mavi almışlar. Ne yapacaklar? Sonra red alacaklar işte yani bu kadar basit. Şunu... Hmm. Arkadan Kagura geliyor bu arada. Dikkatli olmakta fayda var. E, gitmesen mi keşke? Çık abi. Çık. Şurada bekleyebiliriz bir tur.
Would you like to have a
Güzel. Ona da iyi hasar çıkarttık bu arada. Kaçar. Kaçar hiç. Aa, ama Benedetta onu kesebilir. Öldü mü? Asist alayım. Süper abi. Bak bu kadar.
Slain.
Oyunu domine edebiliyorsun Char'la ya. Gerçekten bu konuda çok iyi yani. Eudora. Atılan ganklerde başarısız çıkma şansı çok az.
Ally has been slain.
Tabii devamında böyle turşu gibi ölmezlerse daha iyi olacak ama
The more your fear grows, the
böyle de iyi. E, ama bu hani Eudora çeksem de yine mesela bunun peşine büyük ihtimalle maç kısa sürerse yani ikinci maçı ekleyeceksem hani suikastçı eklemeye devam edeceğim.
Slain.
Hani o tarzdan taviz vermeyi düşünmüyorum. Link, Hayabusa işte ne gelirse Granger, Granger, Helcurt şudur budur, Gus, Lancelot oynayacağım yani. Büyük ihtimalle de bu maçta da öyle olur. Şimdi midi it itmem lazım. Şunu keseriz bu arada.
what limits you is not magic itself, but the way
Çok güzel.
Slain an enemy.
Çık abi. Ölme ya. Gerek yoktu be ama olsun. Yani garanti yapman, garanti alman işi daha iyiydi. Aşağı geliyor olabilir.
Has been slain.
Bir şey diyeyim mi? Hiç gerek yok. Abicim ne yap? Işınlanayım mı oraya? Benden ne istiyorsun tam olarak?
An ally has been slain.
Işınlanayım mı oraya yani? Ne yapayım? Ultim yok, hiçbir şeyim yok.
Ult is not ready.
Deli deli hareketler yapıyorsun. Gelemem ki oraya. Yukarıdaki çocuğu kesebiliriz bu arada. Kesemeyiz. Vazgeçtim. Kaplumbağa var. Bu Jav nerede acaba? Süper. Kesiyor ha.
Ult is not ready.
Gerçi Balmond bu level'da Sun, Sun'a karşı güçlü. Epey güçlü hem de. Devamında artık hani maymun itemleri çıktıktan sonra çok sıkıntı ama.
Lightning?
Ölmüş olması lazım.
Limits you is not
Süper.
but the way you use it.
Şunu vuracağım. İki tane hasar al-, alsın diye. Çok güzel. Net. Şu ana kadar şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki Eudora pick'i farkıyla kazanıyoruz.
Step by choosing yourself.
Oyun buraya benim hatta Char'ın sayesinde geldi diyebilirim. Devam edelim işimizi yapmaya. Şunu atalım. Şöyle sektirelim hepsini.
Let's see who has the last laugh.
Hasarı vuralım. E, buranın farmını alıp hemen aşağıya doğru geçeceğim. Aslında geçmesem de olur. E, buradan minyonların sayesinde bayağı bir altın alırım. iki yüz altın gelir mi acaba?
What limits you is not magic itself, but the way you
Gelecek gibi duruyor. Evet, Jav geldi, gördük.
Would you like to have a
Ultileseydin ultim mi yoktu? Yoktu. Jav'ın fiskesini aldık. Hiç bu çok güzel ama kesemeyebilir onu. Oo, budur abi. Budur. Oh ah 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 ah. Çık Osi. Osi çık. <laughs> Ne güzel hasar vuruyoruz ya. Çok güzel abi, bak hoşuma gitti şu an bak. Hem oyun hoşuma gitti hem de çar hoşuma gitti.
Not magic.
O kadar çok çar var ki ya. YouTuber olmanın bir bedeli olarak şunu veriyorum, ödüyorum. Bir kahraman üzerine maalesef yoğunlaşamıyorum. Hani hep farklı farklı çarlar çekiyorum. Ya bir mesela ya bir kahraman üzerinde ki o kahraman Feni olur olursa manyak gibi ya sadece ona odaklanacağım ya da böyle bu şekilde her şeyi oynayacağım. Öbür türlü olmuyor maalesef. Çünkü ben bu konuda bir main, main'im olduğunu düşünmüyorum. Ben ne eksikse onu oynamaya çalışıyorum genelde. Hepsini de bir şekilde oynayabiliyorum. Kimde kalacak? Bende kaldı. Güzel. Solo kill de atmazsın be Kagura'ya. Ha, aslanım benim. Solo kill de atmazsın. Kaplumbağayı da almışlar bizimkiler orada. Galiba yukarıdaki eleman ultiyi attı. Ben onu alırım. Sen merak etme abicim. Çok güzel. Hemen base'imizi. Base'imizi atmadan bu çocuğa buradan yardım edebilirim. Hemen. Ultim minyona işliyor mu? İşlemiyor.
What limits you is not magic itself, but the way you use it.
Vur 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 vur. Buraya kimse gelmeyecektir. Daha doğrusu gelemeyecektir. Biri gelirse de ölür zaten. Burada hemen güvenli bir şekilde base'imizi atalım.
I know who.
Her şeyi doldurduktan sonra devam edelim. Ee, sağlam ez- ezdik. <clears throat> Dediğim gibi oyun başındaki bu tek hedefi kesecek çarlar iş yaptırıyor abi. Yani Jav hiçbir işe yaramadı. Sıfır. Bildiğin sıfır. Şu an fiskem yok. Çok az artist, artist oynamaya da gerek yok.
Would you like to have a drink with me?
Konuşamadım. Kagura yine beni kesebilecek seviyededir yani. Her şekilde keser bu çarı zaten. Gidiyoruz ama kimse yok. Güzel. Kagura'ya nazar değdirdik ışık hızıyla.
Çok güzel. Yattı aşağıya. Aç o kuleyi de. Gel mi de. Gel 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 gel. Bir şey diyeyim mi? Çok hızlı oynuyoruz ha maşallah. Devam. Aa, sur verdiler. <laughs> Aferin. Aferin oğlum. <laughs> Pharsa çok cazip gözüktü gözüme. Ben de aldım ya gerçekten. Umarım iyi oynarım. Piklerimiz gayet iyi. Oh. Bir her el var ya, yemin ediyorum. Her el Kagura alıyorlar. Başka hiçbir şey bildikleri yok. Her el Kagura var. Her el kesin var. Ya banlanıyor ya alınıyor yani. Kusacağım artık Kagura görmekten. Ne Kagura'ymış ya. Bir de first pick'ten alıyorlar yani. Oraya giremem daha. Dikkat et Kagura. Şey dikkat et. Kagura'ya dikkat et. Kim kazandı o takası? Eşit gibiyiz ha. dört olana kadar bir işimiz şu an yok gibi. Jav'la aslında iş yaparız ama Jav ormancıyla geziyor. Çok da yanlış bir hareket değil aslında. Kızamazsınız o yüzden. Geldim oraya.
You don't know how close death is.
Sadece birazcık dürttük. Tekrardan hemen mid'e döneceğim abi. Level'ımızı alıp gelip tekrardan Kaja'yı kesebiliriz. Kim düştü? Benedetta'mız düşmüş lane'de. Az önce şov yapıyordu. Oyunu kazanınca da yazdı alttan. Diyor ki e, Benedetta, Benedetta farkını ortaya koydu. Ben de aynen aynen dedim. Eudora'nın farkı değil de Benedetta'nın farkı. Şimdi ak koyun kara koyun ortaya çıktı.
I am driven by revenge.
Problem yok. Var. Hı hı, gelemeyiz oraya ya. Bir şey diyeyim mi? Base atmayacağım, dur. Şurayı almam lazım. Burayı almazsam bir sonraki minyon partında maalesef dört level olmamış olacağım. O da sıkıntı olacak. Aslında base atmadan şuraya bir ultiyle temizlesem mi? Şu çimden bir görüşü ver. Güzel. Umarım burada kimse yoktur. Ben de buraya. Güzel. Giriyor muyuz? Tamam, yardım ederim size. Süper. Şimdi çıkalım. Sakin. Ee, bir şey yok. Oyunda altında büyük ihtimalle öndeyizdir. Yok, tamam mı? Bir denklik söz konusu. Problem yok. Ben oyundan düşmediğim takdirde bir şekilde hamlemi yaparım. Ee, Kaja ve özellikle Bane ikilisinin canını yakacağımı düşünüyorum. Buna Kagura da dahil. Ve sadece Kagura'ya birazcık dikkat etmem lazım. Bayağı dikkat etmem lazım. Tamam. Bir şemsiyesini atsın bana. Aha da attı. Gel.
Süper. Tam istediğim hareketi yaptı biliyor musunuz? Çünkü şemsiyesini bana attığında büyük ihtimalle ikinci yeteneğiyle bana gelmiş olacaktı. Ve bu sefer de sadece şemsiyesi üzerindeki at, üzerindeyken attığı yeteneği kalacaktı. Biz de burada üç kişiydik zaten. Haritadan görüşüm vardı. Kaçamayacaktı. Tam istediğim şeyi yaptım. Bir yandan da elim tabii ki şeydeydi, flashtaydı. Ne olur ne olmaz diye de hiç düşünmedim ha bu kadar kalabalık geleceklerini. Hmm. <clears throat> Tank yalan oldu. Bu arada şimdiki Jav az önceki Jav. Onu da belirtelim. Geliyorum. Kufra falan burada olabilir bu arada.
Revenge blinded me. My world is the sky.
Ana oğlum hiç görmüyorum la ben. Vallahi hiç görmüyorum ha. Bir anda mı çıktılar hiç dikkat etmedim.
Higher you fly, the more you see.
Çok güzel zamanlamayla geldiler yalnız. Güzel aşağıyı kazandılar. Oranın bütün altını da alacaklardır büyük ihtimalle. Problem yok demek bu. Şimdi mid koridoruna gidene kadar yeteneğim gelir. Kaja'yı şurada bir yerde sanki mid'e geliyor gibi gördüm ama. O yüzden şöyle aşağı yakın tarafta bir duralım. Sakatlık çık gelmesin başımıza.
Watch out for ambush.
My world is the sky.
Epey canı az.
I
Süper.
Slain an enemy.
Güzel abi. Hemen kaplumbağa. Yanlış yere gidiyorsun ya. Gel gel. Heh, aynen. Gel abicim. Gir ona.
don't know how close.
Güzel. Her şeyin bir öncelik sırası vardır. Önce buff alıyorduk. Sonra kaplumbağaya döndük. Sonra hemen adama döndük. Hangisi daha iyi ekmekse ona gideriz. İki tane vurdum. Yeterli herhalde. Kufra buradan kafama atlayabilir. Evet. <laughs> Ne haber lan? Vur abi de dikkat et. Dikkat et. Ay! Tamam güzel kestiler. Hiç ağlamaya gerek yok. Tertemiz bölümdü yani. Ellerinize sağlık. Diyecek bir şey yok. E, fiskeler miskeler geldi yani. O kadar da olsun. Değer mi? Yani değecek bir şey yok aslında. Ben bilerek bir şey yapmadım ama şu mid koridoru tutun abi. Tutun orta koridoru. Şu Kaja'ya bir tur oynayalım o zaman. Kaja gazabımı hak etti. Gel buraya Kaja. Ruby ne kasıyor? Ruby dönmüş büyük ihtimalle savunma itemine de. Buraya keşke görseydim. Benim saldırı attığıma dikkat etseydin ama. Sağ ol. Abicim niye arkadan arkadan geliyorsun? Kurban oldum. Bak midi de salmışsın. Of. Of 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 of.
Don't know how close.
Ya onu it ya buraya gel daha ya. Şimdi bak burayı kesebiliriz. Şimdi de aşağı gidiyor. Koçum benim. Git bakalım. Git.
Killing spree.
Kaça seni görüyorum. Ama sen ölecek bir çar değilsin ya. En azından şu an. Şurada bir saniye dursun. Beni keser mi?
I am driven by revenge.
İtemi aslında yeterli değil. Hele bir de şu an üzerinde bu yetenekleri yokken hiç kesemez ama. Bir tuttursam. Saldır, arkandayım ben.
Let us spread our wings.
La abicim gir, kurban olduğum gir şu içeriye ya. Allah aşkına gir ya. Gir ya. Ya neyden çekiniyorsun? Birimiz ölürüz.
The more
Üzerine bir kill bir de kule alırız ya. Çek şu adamı.
I am driven by revenge.
Attack the Lord. You have slain an enemy.
Çek ya. Kafayı yiyeceğim abi, saldırmıyorlar. Saldırmıyorlar.
An ally has slain the turtle.
Asla saldırmıyorlar.
An enemy has been slain.
Ne olur yani, anlamadım ki. Birimiz ölürüz, kule alırız. Kule varsa sonunda.
Enemy has been slain.
Üzerine artı bir alabileceksek değer ya bir tane kill için. üç dakikada senin yanındayım neredeyse. Yalvarıyorum gel saldır, atıyorum saldır diye. Bunu bir daha keseceğiz buradan, gel.
Your team destroyed a turret.
Gel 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 gel.
Launch attack.
Geliyor.
You don't know how close death is.
Launch attack.
Gelir gelmez.
Your team destroyed a turret.
Aşağı gitmiş. Tamam. Bak iki kule aldık. Vur abi.
Mega kill.
Alamayabiliriz bu arada burayı.
You have slain an enemy.
Süper. Bu abi ya.
Mega kill.
Neden bu kadar korkuyoruz?
Thank you.
Tamam bak, sıkıntı yok. Ben Kagura bana fokus atacak.
Okay.
Ben onun bir farkındayım zaten. Problem yok. O bana oynasın, siz onları kesin. Aç midi de.
Vi,
Bak oyun rahatladı bir anda, gördün mü?
Your team destroyed a turret.
wings.
Bir yaptığın kaca hamlesiyle. Yeteneğim geliyor.
Ult is not ready.
Aslında ben bu çara bekleme süresi ayakkabısı yapardım. Nasıl bir nüfuz yapmışım ya?
Nothing will stop my justice.
Kardeş.
Killing spree.
Kes şunu da bir rahatlasın ya. on defa şemsiye attı bana şurada.
Your team destroyed a turret.
<laughs> Hemen açalım. Ve bu da erken biterse bir el daha ekleyeceğiz. Uzun zaman sonra bir üçlü yaparız herhalde.
Destroyed a turret. Ult is not ready.
The higher you fly, you see.
Aha, gördüm Kaja'yı. Oo. Şunu keselim.
My world is the sky. Has blinded.
Lan el lan. <laughs> Güzel. İtem bitti. Şimdi artık sırada adalet var. Ya zaten şu üç itemle bile eğer geri düşmemişseniz oyun esnasında oyun bitiyor ama adalet zaten bir müthiş bir item yani. Pasif yüzünden de özellikle Faşa inanılmaz tek vurduğu hasar can yakıyor. Facia bir şey.
Let us spread our wings.
Bence üst koridordan oyunu bitirebiliriz.
Killing spree. Unstoppable.
Güzel.
Killing spree.
Ölüyordum. Kagura güzel ulti attı. Aslında denk geldi. Bence Lord'a direkt girebilir miyiz? Gelin arkadaşlar. Alo. Gel.
Request backup.
Bunu kesmemiz lazım ya. Ama ben buna giremem.
Request backup.
Bunu almamız lazım. Gel.
Higher you fly, the more you
İki dakika uzun bir süre. Elimizde faşa var. Oyunu bitirebiliriz. Problemi görmüyorum şahsen. Şöyle uzak duralım. Bize vurmasın. Vurdum vuruşu.
I revenge.
Şunu da atıp base'imizi atalım. E, minyonun çıkmasına on yedi on sekiz saniye falan var. Şimdi ben koridor ittirmek taraftarı mıyım? Yoksa tek koridordan bitirebilir miyiz? Şimdi mid'i bir tur ittirmem lazım. Abi hasar almasanız keşke. Oyunu bitiririz çünkü. Mid'i bir tur ittirip direkt fight'a döneceğim. Oradaki fight'tan eğer bir şey çıkmazsa sonra buraya döneceğim abi. Aynen öyle. Şurayı ittirelim. Sonra buraya bırakalım. Bura kendi başının çaresine baksın. Hayır, itme orayı. Orayı itme. Orayı itme.
Revenge.
Tek tek koridordan gel. La oğlum iyi ki itme dedik değil mi ya? Geri çekilden de anlamıyorsunuz. Yemin ediyorum anlamıyorsunuz ya. La elimde faşa var abi. Bitireceğiz oyunu. Niye uğraştırıyorsunuz bu işlerle ya?
Monster kill.
Heh.
Your team destroyed a turret.
Bitir oyunu.
Unstoppable.
Bitiririz.
Shut down.
Minyon yok mu orada? Var.
Team destroyed a turret.
Atlayacak mı? Ulti de atamadı. Vur abi.
Godlike.
Vur abi.
Launch attack.
Bitir. Bu abi bu bu. Hepsi bu. Bu oyun bu. Ama ben üçüncü el eklemeyeceğim galiba. <laughs> İki tane yeter abi. Cılkını çıkartmayalım. Ee, gayet güzel iki tane keyifli ve kaliteli maçtı. Ben oynarken gerçekten keyif aldım. Özellikle bu maçtan. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Elinizde bu şekilde özellikle Pharsa ve Yve olmak üzere ikili varsa buna Yuzong, yerine göre tanklardan Claude, ee, işte Change olabilir. Bunlar varsa erken Lord'u almaktan çekinmeyin. Öndeyseniz özellikle acımayın. Oyunu bitirin abi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.